Selen Hanım mahsus kesti gülleri. Hale Hanım'a pislik olsun diye yaptı.
Niye öyle bir şey yapsın canım? Kesin bir yanlış anlaşılma olmuştur.
Yok vallahi bilakis sordu. Hale evde en çok neyi sever dedi. Sonra gitti gülleri kesti. Hayır yani kabak başıma patlamasın diye kimseye bir şey demiyorum ama bu kadar da fena olunmaz ki yani.
Halecim sen tek şekerli içiyordun değil mi?
Çetin, ee, bugün ikide Demet Hanım sizi bekliyor.
Ee, o kim?
Hamileyken gittiğim doktor.
Hı.
Çok sağ ol.
Cinsiyeti belli olmuş mudur? Kaç aylıkken belli oluyordu Hale?
Üç buçuk dört ay anne.
Hmm, daha iki ayımız var yani. Bir kız olsa ne kadar güzel olur. Önce sağlıklı olsun tabii.
Anneciğim, konuştuğumuz konsere bu akşam gidelim mi? Önce bir yemek yeriz.
Benim bugün pek keyfim yok Taylan. Sonra gideriz. Size afiyet olsun.
Kızım, senin üstüne vazife miydi o gülleri kesmek? Hale üzüntüden perişan oldu.
Ya dedeciğim vallahi de bilmiyordum ben. Özür dileyeceğim ben ondan. Alacağım gönlünü.
Nikah işlemlerini bir daha hatırlatmayacağım. Bir an önce temizleyeceksiniz bu rezaleti.
Tamam dede. Bir şey diyeceğim.
Ne yapıyorsun oğlum ya? Ne dalıyorsun içeri öküz gibi? Ya çıplak olsaydım?
E, iyi tamam pardon ya.
Allah Allah. Ne var?
Ya ben gelmesem ne işim var benim şimdi kadın doğumcuda?
Ya oğlum sen hiç film izlemedin mi? Gideceğiz oraya. Sen böyle elimi tutacaksın. Sonra karnımı seveceksin. Bebeğin kalp atışlarını duyunca böyle gözlerin dolacak. Romantik anlar yaşayacağız.
Kızım sen manyak mısın? Karnındaki çocuğun babası ben değilim ki.
Sen de haklısın tabii. Yani mecbur değilsin. Ben hallederim ya.
Ya pardon ya. Üzüldün mü?
Yo, iyiyim.
Tamam.
Ya ama bir dakika. Yani şimdi benim gideceğim doktor Hale'nin doktoru. Belenoğulları'nın gelini yalnız gelmiş diye laf söz olabilir.
Ne, nasıl yani?
Bence kesin anneannene söylerler. Sonra deden de sana fırça kayar.
Okey tamam ge- geliyorum.
Canım benim ya.
Ya
Oh, teşekkür ederim. Sen in aşağı bekle, ben geliyorum. Herkes bana surat yapıyor anasını satayım. Ben ne bileyim ya o gül ağacının ölen kızı için diktiğini.
Senin bütün gülleri kestiğini ağaç mı? Abla niye yaptın bunu ya? Ha bir de gidip hususi Zeynep'e sormuşsun.
Ya tamam bu sefer biraz ileri gittim ama ay o da hak etti. Karı taktı bize ya. Anasıyla ikisi kuyumuzu kazmaya çalışıyor. Farkında değil misin? Hayır o kim ki seni kovuyor ya? Kim yani? Bundan sonra bizim canımızı acıtanların yanına bırakmam ben. Vallahi kızdırmasınlar beni. Yemin ediyorum gırtlaklarını keser ses tellerinde ip atlarım ha.
Sen bu kadar kinci değildin ha eskiden.
Oldu canım. Sen iyisin ben kötü, tamam mı? Allah'ım ya Rabbim ya. Bana bak. Sim kartımı kırdım attım ben. Aklında bulunsun. Selen'den ararsın bundan sonra. Pervin karısı aklımı aldı akşam. Az kalsın çocuğu düşürecektim.
Ay Allah korusun be. Niye önceden yapmadın ki zaten bunu?
Ne bileyim ben be. Profesyonel dolandırıcı mıyım ben? Düşünemedim. Yenisini Selen diye kaydet. Selen Hanım falan bir şey yaz.
Öyle yaptım zaten ben de, merak etme.
İyi. Berkant'tan var mı haber? Kız koymuş mu ona tekmeyi?
Sanmam. Dün gördüm. El ele önümden geçtiler.
Barışmışlar mı? <laughs> Ay ne midesiz karıymış o ya. Ya Mine bıraksana şunu adam gibi anlat.
Ya bu kadar işte. Bir de laf çarpıttı. Yok bizi ayırmaya çalışanlar işte avucunu yalasın da bilmem ne de. Manyak.
Ben yalatacağım ona. Yalayacak o lafları.
Sen bu Berkant'ı seviyor musun hala?
Nesini seveceğim be onun? Allah Allah. Gördüğüm yerde gırtlağını sıkarım yemin ederim. Ya yaptıkları yanına kar kaldı, ona sinir oluyorum.
Boş ver. Kimsenin ağı kimsede kalmaz. Babaannem hep öyle der ya.
Ay canım ben babaannem gibi Allah'a havale edip yaşayamam yani. Yapım değil. Karnımdaki bebeğin babası elin kızıyla evleniyor. Biz burada tanımadığımız adamla kontrole gidelim anasını satayım. Ne biçim kaderimiz varmış ya bizim.
Hale karısı adamın hası Taylan'ı buluyor. Benim payıma düşene bak. Berkant. Zaten gökten para yağsa bana fatura düşer anasını satayım.
Ablam, Ayşe bugün kemoterapiye başlıyor. Hale Hanım'dan izin isteyeyim mi?
Ay yok canım. O kendi derdine düşmüştür. Bizle uğraşmaz. Ben veriyorum sana izin.
E gene sorun çıkmasın bak.
Ay yok bir şey olmaz. Kardeşime iyi bak, tamam mı?
Tamam. Sen de benim iğneme iyi bak o zaman.
Bakıyorum kız. Vallahi yalıda olduğumuzu anladı herhalde. Canı ananas çekiyor. <laughs>
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ne yapıyorsun?
Babam bahçemizdeki cılız ağaçları kışın böyle sarardı. Toprakla, kurumuş yapraklarla örterdi üstünü. Baharda öyle güzel canlanırdı ki ağaçlar. Hale Hanım üzülmesin. Tekrar açacak bu güller. Tekrar hayat bulacak.
Ben pek emin değilim.
Hale Hanım üzgün mü hala?
Biraz. Sen ne yaptın? Eski erkek arkadaşını rahatsız ediyor mu hala?
Yok. Biz barıştık.
Öyle mi? Anladım. Hadi kolay gelsin sana.
Efendim? Tamam babaannem, sen Ayşe'ye giydir. Ben bir saate kalmaz kapıdayım. Tamam.